Hiperhidroz adı da verilen terleme insan hayatında sıkıntılar yaratabilir. Biz bu terlemeli hastalarla karşılaştığımız zaman önce genel bir terleme mi yoksa bölgesel bir terleme mi diye ayırt ediyoruz. Genel terleme vücudun her yerini etkileyen aşırı terlemedir. Bölgesel terleme ise avuç içi, koltuk altı, kasık bölgesi ve ayak tabanlarını ilgilendiren vücudun bir kısmını rahatsız ele geçiren terleme türüdür. Genel bir terleme varsa hastada altta yatan başka bir hastalık vardır. Bu obezite, menopoz, kanser, romatizmal hastalıklar, verem gibi şeyler olabilir. Bu gibi durumlarda hastalar bu hastalıklarına yönelik tedavi alırlar. Ama bölgesel bir terleme varsa o bölgedeki ter akımını düzeltecek, durduracak botoks uygulamaları, ilaç, hormon ilaç uygulamaları gibi yöntemler olduğu gibi daha başarılı olan ve günümüzde daha geçerli olan cerrahi tedavi yöntemleri de kullanılabilir. Şimdi hastamızda bölgesel terleme varsa, yani daha önce saydığım gibi belli başlı bölgeler terliyorsa, el ve koltuk altı gibi, göğüs boşluğunda geçen sempatik sinir sistemi dediğimiz yapıda aşırı çalışma vardır. Biz cerrahi olarak koltuk altından yaptığımız 1 ya da 2 santimlik kesilerle her iki tarafı ayrı ayrı olacak şekilde oradaki sempatik zincire ulaşıyor ve sempatik zincirde sorunlu dediğimiz ganglion adı verilen merkez noktaları devre dışı bırakacak yöntemler uyguluyoruz. Bu ameliyat son derece basit, rahat ve kısa süreli bir ameliyattır. Yaklaşık 30-40 dakika civarında sürer ve hastalar aynı gün bile taburcu olabilirler. Sempatik sinirin el ve koltuk altından terlemesinden sorumlu olan merkez noktaları bulunup klipsleme ya da koterle yakma yöntemiyle devre dışı bırakıldığında hastalarda şikayetlerinden arınma oranı %95'in üzerine çıkmakta ve kesin çözüm olarak şu anda literatürde hala en başarılı tedavi olarak kendini göstermektedir bu yöntem.